Selamlar sevgili teraziler ve yükselen teraziler. Nasılsınız? Umarım her şey yolunda ilerliyordur. Şimdi bir tutulmayı atlattık ve önümüzde yeni bir tutulma var. Bu hafta da yine aslında tutulmanın olacağı bir hafta. Ama öncelikle aslında bu tutulmayı anlattım zaten, o yüzden anlatmayacağım burada ama bu hafta neler bekliyor, hangi konular gündemimizde olacak bunları konuşacağız. Ve aslında böyle tutulma sonrası birazcık daha böyle onun etkilerinin hala devam ettiği, geçerli olduğu da bir süreci yaşamaya devam ediyoruz diyebiliriz. Senin için yani ilişkiler, kariyer, sağlık, böyle her şeyin dengesi değişiyor. Bu hafta geçmişin izlerini silme ve biraz da geleceği şekillendirme süreci olarak düşünebilirsin. İlişkiler, ortaklıklar, hani karşındaki insanlarla alakalı dengelerin tamamen değişmeye başladığını hissedeceğin bir hafta olacak. Kariyerinle alakalı da bir mücadele içerisinde olabilirsin. Günlük hayattaki o sorumluluklar seni biraz yorabilir açıkçası. Ama önemli bir kırılma noktasına da geldin. Yani bir süredir netleşmeyen bir konu varsa hayatında işte bu hafta onun gerçek yüzünü göreceksin diyebiliriz. Haftanın başlangıcında Merkür ve Güneş'in kavuşumuyla başlıyoruz. Merkür zaten retroda, konuşmuştuk bunu daha önce. Bu senin ilişki alanında etkili olduğu için buradaki hani evlilik, ortaklık, uzun süreli ilişkiler ve yüzleşmelerle alakalı konularını aktif ediyor. E bu hafta ilişkilerinde geçmişten gelen konular yeniden gündeme gelebilir. Bir eski sevgili, eski eş, belki kapanmamış bir ilişki veya bir ilişki konusu tekrar karşına çıkabilir. İş ortaklığında alakalı ya da böyle geçmişte verilen bir kararın doğruluğuyla alakalı sorgulamalara da gidebilirsin. Karşındaki insanlardan net cevaplar almak senin için bu hafta zor olabilir. O yüzden böyle büyük farkındalık yaşayacaksın bu insanlarla alakalı. Belki bir süredir devam eden bir belirsizlik artık seni zorlamaya başlamıştır. Bunu fark edeceksin. Eğer bir ilişki, bir ortaklık bunlar varsa hayatında bu hafta gerçekten bu ilişki bana ne katıyor? Bunun cevabını net bir şekilde alacaksın. Eğer yalnızsan da geçmişten gelen biri tekrar gündeme gelebilir. Ama burada o kişi değişti mi, değişmedi mi, aynı sorunlar tekrar devam edecek mi? Bunları iyice anlamadan adım atmamanı da öneririm. Merkür'ün Plüto'yla da bir açısı olacak. Bu da du- duygularını daha fazla sorgulamana neden olacak. Daha böyle aşk hayatın, yaratıcı alanların, hobilerin, tutkularınla ilgili önemli değişimler yaşayabilirsin. Bir ilişkiyi bitirip yeni bir başlangıç yapma kararı alabilirsin. Eski bir aşk geri dönebilir ama bu sefer çok farklı bir enerjiyle yeniden şekillenebilir ya da sen artık ona çok daha farklı bir gözle bakıyor olabilirsin.
Daha sanatsal ve yaratıcı projelerle ilgileniyorsan da bunlarla alakalı da önemli kararlar, dönüşümler seni bekliyor. Duygularının derinleşmesine ve hani bu karşındaki insanlarla olan bağının güçlenmesine neden olabilecek bir açı bu aynı zamanda. Ama tabii ki bu hafta yine karmaşık bir hafta olduğu için her hissettiğin duygu gerçek olmayabilir. Birine fazla güvenmeden önce onu lütfen gerçekten tanımaya çalış. Bu kendi duygusal sağlığın için çok çok daha iyi olur. Mars ve Şiron karesi bu haftanın diğer önemli aslında açılarından biri. İş ve kariyer konularında seni zorlayacak bu da. İş hayatında veya böyle sosyal statünde gerilimli anlar yaşayabilirsin. Patronunla, yöneticinle sıkıntılı bir iletişim tarzı olabilir, sıkıntı çıkabilir. Toplumsal imajını zedeleyen bir olay yaşayabilirsin. İlişkiler ve kariyer dengesi arasında da bir seçim yapman gerekebilir. Burada da yine seni zorlayıcı, kendini böyle baskı altında hissetmene sebep olacak olaylarla karşı karşıya kalabilirsin. Bir süredir kendini yeterince takdir edilmemiş hissediyorsan bu hafta bunu da daha fazla fark edip buralardan da birazcık böyle hani yara alabilirsin. Ama değerini başkalarının takdirine bırakmak yerine kendi ışığını kendin parlatmalısın. Bu Şiron birazcık da sana bunu öğretmek için geliyor. Bu acıları da belki de bu yüzden yaşayacaksın diyebiliriz. Venüs ve Neptün kavuşumu var. Bu da günlük rutinlerinle alakalı, sağlığınla alakalı karmaşık etkiler getiriyor. Günlük hayatın bu hafta böyle bugünlerde biraz kaotik olabilir. Odaklanmakta zorlanabilirsin. İş ortamında belirsizlikler yaşayabilirsin. Belki uyku düzenini etkileyen ya da halsizlik gibi böyle etkiler veren, belki motivasyon kaybı getiren bir etkisi olabilir bunun sana. Ve bu süreç aslında kendine dikkat etmen gerektiğini de gösteriyor. Sağlığını ihmal ediyorsan bazı sinyaller alabilirsin vücudundan ve belki de vücudunun neye ihtiyacı olduğunu dinleyerek ona göre bir yeni sağlık planı, beslenme düzeni, bir spor rutini oluşturabilirsin. Böylelikle de aslında o karamsar giden, hani o motivasyon kaybıyla gelen şeyleri olumlu tarafa çevirebilirsin. Dediğim gibi bir tutulma haftasındayız yine. Bu hafta da Koç burcunda bir güneş tutulması var. Bunun etkilerini zaten detaylıca anlattığım için şimdi tekrar anlatmayacağım. O yüzden tutulma videosunda oradan bütün detaylarını dinlemeni öneririm. Orada hem ay tutulmasını hem güneş tutulmasını ve birbiriyle zaten ilişkileri olan durumları anlatıyorum ve ne kadar etki ediyor, hangi dönemlerde hangi maddeler, gündemler hayatımızda olacak, bunları söylüyorum. Oradan onu dinleyebilirsin. Ve bir diğer önemli şey ise Neptün'ün Koç burcuna geçmesi olacak. Neptün'ün Koç burcuna geçmesi de senin için yine önemli bir gündem ama bu da uzun yıllar boyunca burada kalacağı için bunu da şimdi haftalıklarda anlatmayacağım. Bunun için de ayrı bir video paylaşacağım. Oradan dinleyebilirsin etkilerini.
Yani sonuç olarak sevgili teraziler, bu hafta hayatındaki insanlarla olan bağını fazlasıyla sorguluyorsun. Kim seninle aynı frekansta, kim seni aşağı çekiyor, kim hayatında kalmalı, kim gitmeli? Bunları aslında tam olarak netleştirme zamanı. Bırakman gereken şeyler varsa eğer onu bırak ki gerçekten ait olduğun yere doğru ilerleyebilesin. Haftanın meditasyonuna geçelim. Şimdi bu haftanın meditasyonu, bu hafta böyle yaşanabilecek güvensizlik duygularını şifalandırmak, içsel huzuru ve dayanıklılığı artırmak için hazırladım sizler için. Rahat bir ortamda ve mümkünse gözlerinizi kapatarak başlayabiliriz. Şimdi rahat bir pozisyonda otur. Dilersen uzanabilirsin. Gözlerini nazikçe kapat ve derin bir nefes al. Yavaşça nefesini ver. Bugün burada güven duygusunu yeniden inşa etmek için kendine zaman ayırıyorsun. Hayat bazen güvenimizi sarsabilir, belirsizlik yaratabilir. Ancak unutmamamız gereken bir nokta var ki, güvenin en güçlü kaynağı senin içinde. Şimdi sadece nefesine odaklan. Derin bir nefes al. Karnının hafifçe yükseldiğini hisset. Ve yavaşça nefesini ver. Tüm stresin, belirsizliklerin, kaygıların nefesinle birlikte uzaklaştığını hayal et. Şimdi dikkatin bedenine doğru yöneliyor. Başının tepesinden ayak parmaklarına kadar tüm bedenini hisset. Her nefes alışında içinde güvenli, sakin bir alan yaratıyorsun. Ve her nefes verişinde tüm korkuları, belirsizlikleri serbest bırakıyorsun. Şimdi zihninde bir ışık canlandır. Bu ışık senin içsel gücünü ve güvenini temsil ediyor. Kalbinin tam ortasında hafifçe parlamaya başlıyor. Ve her nefes aldıkça bu ışık büyüyor. Bedeninin her yerine yayılıyor. Sen güvendesin. Hayat seni destekliyor. Kendine güvenebilirsin.
Şimdi zihninde tamamıyla güvende hissettiğin bir yer hayal et. Burası belki çocukken huzur bulduğun bir yer olabilir. Belki başka bir yer. Belki tamamen hayal gücünde yarattığın bir alan olabilir. Etrafına bak. Hangi renkleri görüyorsun? Hangi sesleri duyuyorsun? Nasıl bir his var bu alanda? Burada hiçbir korku, hiçbir belirsizlik yok. Sadece sakinlik, huzur ve güven var. Kendini tamamen bu güvenli alanın içinde hisset. Ve şimdi zihninde kendine şu cümleyi söyle. Güvendeyim, hayat bana destek oluyor. Kendime ve hayatın akışına güveniyorum. Bu sözleri içselleştirmeye çalış. Güvende olmanın, güvende hissetmenin ne demek olduğunu hisset. Şimdi yavaşça bu güvenli alanını bırakmadan dikkatin yeniden nefesine dönsün. Nefesinle birlikte tüm güven duygusunu bedenine yerleştiriyorsun. Derin derin nefesler alıp vermeye devam et. Şimdi tüm bu hissi gerçek hayatına taşıyorsun. Artık güçlü, dengeli ve güven dolu hissetmeye başlıyorsun. Bir kez daha derin bir nefes al ve yavaşça bırak ve yavaşça gözlerini açmaya hazırlan. Etrafındaki dünyayı fark et. Tüm gün veya tüm hafta boyunca aslında bu güven duygusunu içinde taşı. İhtiyacın olan anlarda o güvenli alanına gidebilirsin. Sen güvendesin ve hayat seni destekliyor. Her şey olması gerektiği gibi. Bu meditasyonu ihtiyaç duyduğun her an yapabilirsin. Ve bir haftanın daha sonuna geldik. Kendine çok çok iyi bak. Görüşmek üzere sevgiler.